Boşandığını duyduğuma gerçekten çok üzüldüm.
Buraya benimle alay etmeye mi geldin?
Neden buraya kadar gelip seninle alay etmek isteyeyim?
Konuşmaya gelmedin herhalde. Bana gerçeği söyleyebilirsin. Gelip beni o halde görmek istedin. Çok mutlu olmalısın. Evet, beni bu halde gördüğün için gerçekten mutlusun. Şu anda içten içe başıma bunlar geldiği için seviniyorsundur eminim. Herkes yaşadıklarım yüzünden ağlayacağımı düşünüyor. Ama ben bunu yapmayacağım. Hiç kimse beni o şekilde görmeyecek.
Faria, bu olanlar yüzünden şu anda kafan çok karışık olmalı. Yaptığın şeyin farkında bile değilsin. Yaşattığın bu utanç yüzünden babamın başını öne eğdin. Bunun farkında mısın?
Sana verdikleri değer değişti tabii. Ben kaçınca biri kaybedecek, biri de kazanacaktı. Kaçmam senin yararına oldu. Sen hayatın boyunca benim kullanılmış kıyafetlerimi giydin. Sonra benim istemediğim adamla evlendin. Ama onun kalbinde hala ben varım.
Senin dilin hala zehir saçıyor Faria. Ve bu zehir bir gün senin canını alacak.
Allah aşkına ne sanıyorsun? Her şeyimi elimden aldın diye zavallı ve çaresiz olduğumu mu sanıyorsun?
Öyle bir şey yok. Ne babam ne de başka biri benim değerimi elimden alamaz. Kim olursa olsun bir hakkım varsa mutlaka alırım. Kimse benim olanı alamaz.
Hak vermek hak almaktan daha iyidir. Ve artık sadece kendin için yaşamayı bırak Fariha. O zaman huzura kavuşursun.
Ancak benim olanı alırsam huzura kavuşurum. O yüzden böyle boş laflara karnım tok. Bu arada sana gelince Dil Awaiz, hizmetçilerin değeri ne kadarsa senin değerin de o olacak.
Şunu unutma Fariha. Benim ismim artık Dil Awaiz Şahabüddin değil, Dil Awaiz İskender. Ve İskender bana bu ismi bütün toplumun önünde verdi. Hiç kimse benden bu ismi alamaz.
Sen bu evliliği fazla ciddiye almışsın. Boş versene. Sen ne yaparsan yap, kazanamayacağını göreceksin.
Bence sen kazanamayacaksın. Ve bunu göreceksin.
Hanımefendi ne zaman geleceğini söyledi mi acaba?
Hayır efendim. Bir şey söylemedi.
Peki.
Sen bugün erken mi döndün?
Ben erken gelmedim. Sen geç kaldın. Neredeydin?
Ben mi?
Evet, sen.
Ben konağa gitmiştim. Teyzem pek iyi hissetmiyormuş. O yüzden.
Ne oldu? Oraya gidemez miyim?
Ben öyle bir şey söylemedim. Söyleseydin seni bırakırdım.
Söylemeyi düşündüm ama senin çok işin vardı.
Teyzenin durumu nasıl?
Daha iyi. Daha iyi.
Navap Bey, herkes hata yapabilir. Anne ve babaların kalpleri çok büyük olmalı. Şu anda yaptığı hatanın sonuçlarıyla yüzleşiyor. Onu affedin lütfen.
Onu affetmek benim elimde değil Akkabi. Dur biraz. Faria'ya odasına gitmesini söyle.
Sana izin verdiğine inanamıyorum. Bu aslında iyi bir şey. Evet. İyi bir gelişme.
Bana nasıl güvenmez anne? Ben onun kızıyım. Bana nasıl izin vermez? Sana bir şey söyleyeyim mi? Şu anda herkes benimle küstü. Herkes beni yalnız bıraktı anne. Annem, babam. Bana ait olan en değerli şeyi, o insanı düşünmeden bir başkasına verdin. Ama yakında yine benim olacak.
Sakine! Sakine, hemen bana su getir.
Merak etme, suyunu ben gönderirim.
Anne. Buraya gel, ağlamak istiyorum.
Sen küçük bir çocuk musun da ağlamak istiyorsun? Hadi kalk. Sonra da yüzünü yıka. Bir de ağlamak istiyormuş.
ਹੰਝੂ ਮੇਰੇ ਯਾਦਾਂ ਦੀ ਕਹਾਣੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ, ਦਰਦ ਵਿਛੋੜੇ ਵਾਲੇ ਰੂਹ ਵਿੱਚ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ। ਦਾਗ ਬੇਵਫਾਈ ਵਾਲੇ ਦਿਲੋਂ ਨਹੀਂ ਲੈਂਦੇ ਨੇ। ਖੇਡ ਮੁਕੱਦਰਾਂ ਦੀ ਏ, ਲੁਕ ਲੁਕ ਰੋਂਦੇ ਨੇ। तन्हाई को जहर मानते हैं, होती है बेसब्र जानते हैं। तन्हाई को जहर मानते हैं, होती है बेसब्र जानते हैं। मैं फिरूं दर बदर या रहूं बेनिशान।
Bekle Sakine. Şimdi topla orayı.
Dün onu görmeye mi geldin? Eve geri döndüğünü biliyor muydun?
Evet.
Neden? Kime sordun da geldin?
İskender, ama o benim kız kardeşim.
Peki ben kimim? Söyle, ben kimim Dil Awaiz? Senin kız kardeşinin yüzünden ben ve ailemin neler çektiğini bilmediğini söyleme. Kız kardeşin yüzünden seninle evlendiğimi unuttun mu Dil Awaiz? Her şeye tahammül edebilirim ama Pekala. Madem onu görmeyi bu kadar çok istiyorsun, o zaman sonsuza dek burada kalabilirsin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.